Herkese merhaba. Bu videoda F D M teknolojisiyle çalışan üç boyutlu yazıcılardan ve bu yazıcıların nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. Fused Deposition Modeling, yani kısa adıyla F D M, eriyik yığma modelleme anlamına gelir. Daha açık bir tabirle üç boyutlu yazıcıdan ham madde olarak kullanılan filamentin ısıtılıp eritilerek bir başlıktan üretim tablasına katman katman dökülmesidir. Bu sayede ham maddesi plastik yapılı olan birçok filament çeşidiyle elle tutulabilir modeller oluşturulabilir. Şimdi sizinle örnek bir üç boyutlu model oluşturalım ve F D M bir yazıcı kullanarak oluşturduğumuz modelin üretim sürecini inceleyelim. Bunun için öncelikle bir üç boyutlu modelleme programı kullanarak parçamızı çiziyoruz. Ben örnek olarak kanalın adını bir masaüstü isimli biçiminde çizdim. Eğer nasıl çizildiğini merak ediyorsanız oynatma listelerinden Fusion üç yüz altmış eğitimleri serimizi inceleyebilirsiniz. Çizim bittikten sonra S T L uzantılı bir çıktı oluşturuyoruz ve çıktıyı bir dilimleme yazılımına iletiyoruz. Dilimleme yazılımında boyut, katman kalınlığı, dolgu oranı, tabla sıcaklık ayarları gibi özellikleri ayarladıktan sonra dilime tuşuna basarak modelimizi yazıcımızın anlayabileceği bir dil olan G-code uzantısına dönüştürüyoruz. Ve artık yazıcımız modelimizi tanıyabilir, her bir katmanı nasıl oluşturacağını anlayabilir. Ardından dosyayı bir S D karta aktarıyoruz ve S D kartı yazıcımıza takıp yazıcıyı çalıştırıyoruz. Ekrandan dosyamızı seçip yazdır tuşuna tıkladıktan sonra yazıcımızın uygun tabla kalibrasyonlarını yapması ve ısınması için bir miktar bekliyoruz. Daha sonra basım otomatik olarak başlıyor ve çizimimiz katman katman beliriyor. F D M türü yazıcılarda step motorlar kullanılır. Eğer bu motor çeşidini daha önce duymadıysanız sağ üstten tıklayarak step motorlar hakkındaki videomuza ulaşabilirsiniz. Basım tamamlandıktan sonra parçaları boyayabilirsiniz. Ben bu basımda boya kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi modelimiz kat kat yükseliyor. Tabii parçaların tamamlanması iki saat sürdü. Ben süreci sizin için kısalttım. Basım tamamlandı. Artık parçayı tabladan ayırabiliriz. Parçayı tabladan ayırdıktan sonra birazcık temizleme ihtiyacım olduğunu fark ettim. Parçayı birazcık temizledim ve ardından parçamız sergilenmeye hazır. Az önce üç boyutlu bir şekilde tasarlamış olduğumuz parça şu anda katman katman F D M bir yazıcı ile oluşturuldu ve elimde duruyor. Artık masama koyup sergileyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benzer içeriklerin yenisi geldiği zaman haberdar olmak için abone olursanız sevinirim.